Hey! Kimse yok mu? Nazlı? Nazlı. Kızım. Kızım canım benim. Hey, bebeğim. Küsmedim sana. Kırılmadım, tamam mı? Merak etme. Merak etme. Ne oldu sana? Yaralanmışsın.
Tahsin Bey.
Tahsin Bey, hadi gidin yatağınızda uyuyun.
Rahat bırak, keyfimi kaçırma.
Ama herkes nerede olduğunuzu tahmin ediyor. Bir haftadır birlikteydiler, yine gelir gelmez o kadının yanına gitti demesin çocuklar.
Ya derlerse desinler ya. Onlara ne?
Lütfen kimseyi arkamdan konuşturmayın.
Senin arkandan konuşanın ben kafasını ezerim. Ağzının ta orta yerine tükürürüm ben.
Gözünüzü seveyim, zor durumda bırakmayın beni.
Ama adalet. Ben de zor durumdayım. Ah, hastasıyım ben bu kokunun ya. Bu tenin, bu dudakların, bu saçların, bu bedenin.
Tamam, tamam. Lütfen çok rica ediyorum. Sühan daha yeni yeni selam vermeye başladı zaten. O selamı da keserse çok üzülürüm.
Öyle olsun. Öyle olsun bakalım haydut kadın.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Bana ne dersin?
Hah.
Keşfe çıkmışsın.
Nazlı'nın burada olduğunu öğrendim de abimden.
Hı. Evet. Bugün nişanlımla da tanıştım.
Hı. Öyle mi?
Hı hı.
Nazlı yaralanmış.
Öyle mi? Ah, sakinleştirmeye çalışırken biraz canını yakmış olabilirim.
Ona zarar vermişsin.
Sakin ol.
Çekil.
Sakin, sakin. Yapma böyle. Bak, bundan sonra sürekli yüz yüze bakacağız seninle. Bana karşı biraz daha sakin olabilirsin en azından, değil mi? Ben kimseye zarar vermem. Hatırlatırım sana, daha bugün hayatını ben kurtardım. Nereye?
Eve.
Senin bu huysuzluğunun sebebi damarlarında dolaşan Tahsin Korludağ'ın kanı mı, yoksa ilk görüşte bana aşık mı oldun?
Bırak.
Çok ayıp. Çok ayıp şu an. Bak, seninle konuşarak anlaşmayı daha çok tercih ederim. Ne demişler? Savaşma, seviş.
Uzak dur benden. Uzak dur bizden.
Yokluğuma dayanabilecek misin?
Kimsin? Nesin bilmiyorum. Ama senden gerçekten nefret ediyorum.
Nefret çok derin bir duygu Sühan. Biz daha seninle yeni tanışıyoruz.
Hayatımda senin gibi bir adamla hiç karşılaşmadım ben.
Doğru söylüyorsun. Sen hiç gerçek bir erkekle karşılaşmamışsın.
Küstah.
Hop hop hop. İyi misin? Burkuldu mu?
Dokunma bana, çekil.
Nazlı'yı bir seni de yola getireceğim, hiç merak etme. İyi geceler.
Asıl sen yola geleceksin. Sen. Sen daha benim babamla tanışmadın.
Tanışırız.